Merhaba arkadaşlar. Bugün Y K S Yabancı Dil Testi konularını, Yabancı Dil Testi konulara göre soru dağılımını ve Yabancı Dil Testi konu takip çizelgesini sizlerle paylaşıyoruz. Ardından yabancı dil testi hakkında bilmeniz gerekenleri söylüyoruz ve yabancı dil testi çalışma programını sizlerle paylaşıyoruz. Öncelikle yabancı dil testi konularını öğrenelim. Yabancı dil testi konuları şunlardan oluşuyor arkadaşlar. Kelime bilgisi, dil bilgisi, cloze test, cümleyi tamamlama, İngilizce verilen cümlenin Türkçe karşılığını bulma, Türkçe verilen cümlenin İngilizce karşılığını bulma, paragraf, anlamca en yakın cümleyi bulma, paragrafta bütünlüğü sağlayacak cümleyi bulma, verilen durumda söylenecek ifadeyi bulma, diyalog tamamlama ve son olarak anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma arkadaşlar. Ve gelelim yabancı dil testi konulara göre soru dağılımına. Arkadaşlar buradaki soru dağılımları yıllara göre tespit edilmiş yaklaşık verilerdir. Hangi konudan kaç soru çıktığını bununla öğrenebileceğiz. Soru dağılımları ise şu şekilde. Kelime bilgisi beş soru, dil bilgisi on soru, cloze test beş soru, cümleyi tamamlama sekiz soru, İngilizce verilen cümlenin Türkçe karşılığını bulma altı soru, Türkçe verilen cümlenin İngilizce karşılığını bulma altı soru, paragraf on beş soru, anlamca en yakın cümleyi bulma beş soru, paragrafta anlam bütünlüğünü sağlayacak cümleyi bulma beş soru, verilen durumda söylenecek ifadeyi bulma beş soru, diyalog ve anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma da beş soru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en çok soru çıkan konular paragraf ve dil bilgisi konulardır arkadaşlar. Yabancı dil testi konulara göre soru dağılımında söylemiş olduk. Ve sizlere özel hazırladığımız yabancı dil testi çalışma programına geçelim arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz çalışma programı arkadaşlar örnek olarak koyulmuştur. Sitemizde farklı versiyonları farklı aylara göre hazırlanmış farklı programlar bulunmaktadır. Video açıklamasındaki bağlantıdan diğer programları inceleyebilirsiniz. Örnek olarak program bu şekildedir. Ve yabancı dil testi hakkında kısa bir bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar yabancı dil testi dil sınavı oturumu olan Y D T'nin açılımı yabancı dil testidir. Yabancı dil testi sınavında dil bilgisi ölçülmektedir. Yabancı dil testinde adaylara yabancı dillerden Almanca, Arapça, Fransızca, İngilizce ve Rusça soru gelmektedir. Yabancı dil testine giren adayların yabancı dil testi puanlarını bu test belirler. Yabancı dil testi Y K S sınavlarından A Y T ile aynı gün içinde yapılmaktadır. Ve yabancı dil testinde kaç soru çıktığına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yabancı dil testinde toplam seksen adet soru çıkmaktadır. Son olarak yabancı dil testi konu takip çizelgesini paylaşalım arkadaşlar.
Video açıklamasından yabancı dil testi konu takip çizelgesini indirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu P D F dosyada yabancı dil testi konularını bulacaksınız. P D F formatında ücretsiz bir şekilde açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda tüm Y K S konularını kanalımızdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.